Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bebeğimizin ismine nasıl karar verdiğimizi ve ne koyacağımızı paylaşacağız. Daha önce videolarımı izlemediyseniz eğer bir bebek bekliyoruz. 6. ay bitti artık, son 3 ayımız. İsmine karar verdik. Peki nelere dikkat ettik? Nasıl düşündük? Hangi isimleri değerlendirdik? Onlardan da bahsedelim. Hem size bir fikir olsun hem size de bir anı kalsın. İleride izleyince nasıl karar vermişiz, neleri değerlendirmişiz onlara bakarız. Videoya başlamadan önce aşağıdaki abone ol butonundan abone olup videomu da beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Öncelikle oğlumuz olacak. <laughs> Ondan söyleyelim, öyle başlayalım. Şimdi biz ilk başta bebeğimizin cinsiyetini bilmiyorken hem kız ismi hem de erkek ismi değerlendirmeye başladık. Ve herkes kız ismine çok kolay karar verirken biz bir türlü kız isimlerinin hiçbirini içimize sindiremedik. Erkek isimlerinden de birden fazla isim içimize sindirebildik.
Evet, biraz öyle bir durum oldu.
Evet, biraz öyle bir durum oldu. İstersen önce karar verdiğimiz kız isimleri, yani değerlendirdiğimiz kız isimlerinden bahsedelim. Aradan çıksın, hani neleri düşünmüştük.
Öyle mi yapalım yoksa önce kısasları belirleyip neye göre seçim yaptığımızı mı söyleyelim?
Tamam, önce onlardan bahsedelim. Şimdi bebeğin cinsiyetini bilmiyorken ister kız olsun ister erkek olsun en büyük önceliğimiz unisex bir isim seçmemekti.
Evet.
Yani böyle telefonla konuştuğunda ya da bir ortama gireceği zaman işte ileride iş hayatında, okul hayatında işte hanım mı denecek, bey mi denecek, acaba karşındaki kız mı erkek mi, yani kadın mı erkek mi falan, insan strese giriyor yani.
Ki senin ismin çok bir unisex bir isim değil. Sadece çok kullanılan bir isim olmadığı için belki insanlar tedirgin oluyordu ama hani sen
Evet, mesela bir de şey, o da var, o da kriterlerden biriydi. İşte benim ismimi biliyorsunuz zaten kanalımda. Çok duyulmadık bir isim ve ben hep kodlamak zorunda kalıyordum ismimi. Niyeyse acaba Ç ile başladığı için mi böyle işte Ç sonra yine sesli harf var yanında.
ya bilmiyorum, senin ismini söylerken bir karşı tarafın bir anlayamama problemi oluyor.
Gizem anlıyorlar mesela. Çok fazla gizem anlayanlar var. Hiç inanmazsınız konuyla alakası ama 4-5 kere Sultan anlayan oldu falan telefonda <laughs> ismim. Çok ilginç yani Çisem ve Sultan çok ilginç ama böyle şeyler yaşansın istemedik.
Evet. Ya evet, unisex bir isim ve olmaması ve şu da kesinlikle kısaslarımızdan birisiydi.
Daha net.
Söylenildiği zaman karşı tarafı tek seferde anlayabileceği cinsten bir isim olmasına da özen göstermeye çalıştık.
Evet. Evet, kodlamak zorunda kalmasın. Duyulmuş bir isim olsun ama çok fazla da kullanılan bir isim olmasın. Onu da dikkat ettik. <laughs> Ama bilinsin yani. Hani çok şey takıntımız yoktu. Allah'ım kimse de olmasın. İşte bu isim de çok kullanılıyor falan. Öyle şeylerimiz yoktu. Ama mesela bir şey gibi de değil. Şimdi kız ismi mesela Zeynep çok fazla var.
Evet.
Mesela o kadar çok var ki şimdi ben öğretmenlik yapıyorum mesela.
Listeye bir bakın yani sınıflarda özellikle küçük yaş gruplarında bir sınıfta 4-5 tane Zeynep var.
Evet. Ya zaten dönemsel olarak da zaten çok konulan isimler de var.
Çok fazla, öğretmen için de çok sıkıntı. Hangi Zeynep? Evet.
Zeynep bir ara çok favoriydi. Özge bir ara mesela çok favoriydi.
Aynen. Merve.
Merve, Gizem.
Eskiden. Evet. Çok fazla.
Ya bunlar bir ara dönemsel olarak çok fazla kullanılan isimlerdi.
Ve gerçekten çok zor oluyor mesela. Hani sesleneceksin sınıfta, hepsine sesleniyorsun. Hani sen değil o işte falan gibi. Öyle şeyler yaşansın da istemedik ama böyle çok değişik olsun, aman gökten de bir isim indirelim, İşte hiç kimse de olmasın gibi bir takıntımız da yoktu.
Ya değişik bir isim koymak gibi bir çaba sarf etmek istemedik.
Evet.
Hani çok değişik bir isim olsun, hiç kullanılmayan bir isim olsundan ziyade anlamı güzel. Çok fazla belki çevrede değeri bilinmeyen, aslında konulduğu zaman aa bu da güzel bir isimmiş denilebilecek bir isim seçmeye çalıştık.
Güzel de bir anlamı olsun.
Anlamı güzel olsun elimizden geldiğince.
Sorulduğunda böyle işte anlamı ne dendiğinde söylenebilsin.
Söylenebilsin, evet.
Ona da dikkat ettik açıkçası.
Hani ilk defa duyulmuş olan bir isim olsun diye çaba sarf etmedik. Hani bazen isimler duyuyorsun. İlk defa duyuyorsun, anlamı ne falan diyorsun.
Evet.
Hani bilmiyorum, belki o da zorlayıcı bir isim olabilir diye düşündük.
Evet. Bunları değerlendirdik.
Yani kıstaslarımız bunlardı açıkçası.
Evet.
Hani tek çırpıda söylenebilecek, çok fazla uzun olmayan,
Evet, ben tek heceli isimleri çok seviyorum.
buraya bence iyice değinelim çünkü orada da isim koyarken
Evet. Kısa, tek hece, 3 harfli isimleri çok seviyorum. O yüzden aslında kız isimlerinde seçeneklerimiz hep öyleydi. Birazdan söyleriz zaten.
iki isim olmayacak.
İki isim asla istemedik. Tek isim olsun, hiç uğraşmasın.
Evet.
Özellikle mesela işte kız ismi olduğunda, tek isim olduğunda ne bileyim kendi soy ismini de kullanabiliyorsun mesela ama iki tane ismin olduğunda bir de yanına iki soy isim ileride evlendiğinde falan çok uzun oluyor. O yüzden hiç karışıklığa gerek yok. Tek isim, hatta 3 harf tek hece. <laughs> O isimleri değerlendirdik.
Evet.
Özellikle kız isimlerinde.
Aynen. Bir de işte çift isim olup da anne baba ismi yanına işte istenilen isim tarzında <laughs> bir tercihimiz de olmadı.
<laughs> Evet. <laughs>
Hiç düşünce içerisine girmedik.
Evet.
Yani koyanlara saygı duyuyorum ama benim açımdan açıkçası hani sırf birileri mutlu olsun, hani bu kişi birileri belki anne babalar hani mutlu edilsin istenilebilir ama hani nihayetinde isim bir insanın hayatı boyunca üzerindeki bir etiketi.
Evet.
O etiket ne kadar iyi olursa,
Buna da insanın dedesinin, anneannesinin, babaannesinin isminin karar vermiş olması.
evet, olması açıkçası yani hayata daha gelmemiş bir çocuk için çok ciddi anlamda bir karar.
Evet. Hiç şey değil, özel değil, düşünülmüş değil, kişisel değil.
Evet.
Onun için hiçbir anlam ifade etmiyor mesela. İşte dedesinin ismi olmasından başka hiçbir özelliği yok. Ailesi onun için düşünmemiş, önemsememiş, belki bakmamış. Hali hazırda varmış bir isim, onu koymuş gibi oluyor yani.
Yani çok keskin ifadeler de bunu ben dile getirmek istemiyorum. Saygı duyuyorum herkesin fikirlerine. Ama dediğim gibi benim çevremde gördüğüm kadarıyla bu çünkü çok uzun zamandır yapılan bir gelenek oldu artık. İki isim konularak işte anneanne ya da dede, babaanne ya da işte büyük babanın isimlerini koymak durumu çok uzun zamandır olan bir şey. Genellikle çocuklar bunu kullanmıyorlar. Genellikle yanına konulan aslında konulması düşünülen fakat birinin de işte kalbi kırılmasın, onun da ismi konulsun denilen isim kullanılmayan isim oluyor.
Evet. Evet.
Bu sefer ne oluyor? Yani hiç kullanmadığın bir ismi atıyorum bir bankayı aradığın zaman iki ismini kullanmak. İşte hiç ilk defa girdiğim bir ortamda iki isminin sana telaffuz edilerek çağrılması gibi bir durum oluyor.
Bu videoyu babam izleyecek ha. <laughs> Bu işin sonu babama gitti.
<laughs>
Benim de iki ismim vardı o yüzden.
Ha, baba baba <laughs>
<laughs> Bu konunun hiç buraya gideceğini düşünmemiştim. Neyse, babam zaten yaşadığım sıkıntıları biliyor.
alınmaz o.
Postaneden bana para yatırıp parayı geri çek. Kendi de kullanmıyor zaten. Parayı geri çekmişliği, tekrar yatırmışlığı, işte böyle sınıf yoklamalarında yok yazılmışlığı falan. Hepsinin zaten konuya hakim.
Evet.
Neyse.
Genel olarak kısaslarımız bunlardı.
Evet, o zaman karar verdiğimiz kız isimle, yani değerlendirdiğimiz kız isimlerinden bahsedelim.
Evet.
Benim şimdi yani çok sevdiğim iki kız ismi vardı. Biri Naz, biri Nil. Yani kısa, tek hece, üç harfli. İkisini de çok seviyordum. Sonra Mercan'ı değerlendirdik.
Evet.
Başka da hiç herhalde hiç aklımıza gelmedi. Ama hiçbiri içimize sinmedi. Nil dedik, Naz dedik, Mercan dedik.
Evet.
Ve hiçbiri içimize sinmedi. Hiçbiri çok heyecanlandırmadı. Mesela hepsi aynı anda da heyecanlandırmadı.
Hı hı.
Bir türlü karar veremedik. Allah'ım kız olursa Nil mi olsun, Naz mı olsun, işte Mercan mı olsun? Ondan sonra hep böyle düşündük. Ben Naz ve Nil ismini çok eskiden beri severim. Ama mesela işte kedimiz var biliyorsunuz, Binnaz. Binnaz, Naz olacak. Böyle komik olur mu bir yandan da? Güzel mi olur acaba? Hatırası mı olur falan da diye düşündük. Mercan da çok uzun geldi.
Evet.
Biraz da mesela Mercan'ı ben hep kız ismi biliyorum ama çalıştığım okulda bir öğrenci var mesela, erkek. Birkaç duydum da öyle erkek ismi diye. Biraz ondan da vazgeçtik Mercan'dan. Ama biz hiç kız isimlerini böyle hiçbiri içimize sinmedi. Ya dedik ki en son kız olursa oturur düşünürüz, araştırırız.
Evet, öyle bir durum oldu. Karar veremedik çünkü.
Berfu'yu duymuştun sen, bulmuştun.
Zaten Maktin Berfu galiba, evet, Berfu hoşumuza gitmişti.
Kar tanesi demekti. O da böyle F'li, eğer peltek olur söyleyemezse <laughs> sıkıntı olur mu?
Ya evet, böyle bir söylenmesi zor gibi geldi biraz böyle Berfu, hani R'yi bastırmak gerekiyor.
Kodlamak gerekir mi acaba?
Belki kodlamak gerekebilir mi diye düşündük. Anlamı da hoşumuza da gitmişti aslında ama ya dediğim gibi söylenebilmesi kolay olmasına çok özen gösterdik.
Evet, güzel bir anlamı.
Onun için hani Berfu'yu muhtemelen kız olsaydı koymazdık diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Yani Nil, Naz, ya Nil ya Naz olurdu. O iş bence oraya giderdi.
Bilmiyorum artık hani naz olsun bitsin gitsin denebilirdik diyebilirdik ama belli de olmazdı.
Naz olsun bitsin gibi mi olurdu bilmem.
Hani o süreç çünkü uzun bir süreç. O zamana kadar duyduğumuz güzel bir isim, aklımıza gelmeyen bir isim olup da karar veremezdik muhtemelen son ana kadar, evet.
Evet. Kesin son ana kadar karar veremez. Zaten aslında biz son ana kadar da karar vermek istemiyorduk. Ama erkek ismi çok içimize sindi. Ve çok içimizde kalacaktı.
Evet.
Başka güzel bir şey duysak bile, ona karar versek bile bu isim hep içimizde kalacaktı. İsmi en son söyleyelim bence. Şimdi erkek isimlerinden de neleri değerlendirdik?
Evet.
İlk olarak Atlas ve Demir değerlendirdik.
Evet.
İlk iki ismi duyduk. İkisi de çok hoşumuza gitti. Hatta çok uzun süre kararsız kaldık. Demir'e daha çok yatkındık ilk başlarda aslında.
Hı hı.
Çok beğeniyorum ben Demir ismini. Ama şey oldu yani hiçbir anlamı yok. Demir element yani.
Evet.
Başka hiçbir anlamı yok.
Ya dediğim gibi belirlediğimiz kıstaslara çok uygun olmuyordu. Yani en azından en önemli kıstasların birine uygun olmuyordu. Neden? Hani bir anlam ifade etmesi bizim için önemli kıstaslardan birisiydi ve Demir her ne kadar söylenildiği zaman kulağa hoş gelse de bir anlam ifade etmiyor.
Evet.
Sadece bir element ismi. Onun için açıkçası o konuda birazcık tereddütlüydük.
Ama çok güzel duruyor.
Ya evet, durmaya çok güzel duruyor.
Çocukta da büyükte de çok güzel duruyor. Kulağa çok hoş geliyor. Bir de bizim soy ismimiz Kaya. Demir Kaya. Böyle hani bir dalga geçme şeyi olur mu?
Ha bir de onu da düşündük. Kaya soy ismi Demir Kaya. Ne bileyim hani böyle biraz çocuklar arasında dalga konusu olur mu acaba diye düşündük.
Evet. Evet.
Yani okul hayatına başladığı zaman. Açıkçası birazcık o konuda Demir isminden soğumuştuk.
Evet.
Sonra alternatifler üretmeye başladık.
Sonra ben Kuzey ve Güney ismini de çok seviyorum. İkisi de kulağıma çok hoş geliyor. Kuzey de olabilir, Güney de olabilir diye düşündük. Ama onlar da sadece yön ismi. Onların da hiçbir anlamı yok.
Evet, onların da anlamı yok.
Sen de beğendin aslında Kuzey ve Güney ismini.
Ya kuzey ve güney, yani güney, yani güneyde yaşadığımız için güney ismini koyabilirdik aslında ama dediğim gibi bir anlam, çok fazla bir anlam ifade etmiyor olması biraz bizi o isimden uzaklaştırdı.
Çok güzel isimler. Evet. Evet. En son acaba dedik ki biz erkek olduğunu öğrendik. Hemen karar vermeyelim dedik.
Evet.
Bunlardan birine belki karar verebiliriz ama son ana kadar bekleyelim.
Türetmeye çalışalım.
Aynen böyle son bir aya kadar falan işte bir iki belki bir şey yaptırırız. İşte tulum ismini yazdırırız belki. İşte kapı süsü yaptırırız belki. Bir ay bize zaman olarak yeter. Bir de sonuçta çok önemli bir şey isim. Araştıralım. Belki duyarız bir anda. Instagram'da görürüz, televizyonda duyarız falan. Ha bu arada Yamaç ismini ben duydum. Ama ben hiç Çukur dizisi izlemiyorum. O yüzden hiç bilmiyordum. Instagram'da görmüştüm galiba ya da YouTube'dan. Sen geldin eve söyledin ve dedin ki yani Çukur mı duydun?
Evet. Ya ben şeye de karşıyım. Az önce o konuyu aslında bahsetmeyi unuttuk. Ya böyle dizilerde, filmlerde bazı karakterler oluyor. O an, o yıl çok meşhur oluyor ve bir furya başlıyor. İşte ve o karakterlerin isimlerini koymak gibi bir furya başlıyor.
Evet.
Yamaç da ben çok fazla çevremden duymaya başladım.
Evet.
Hani Yamaç kullanılmayan bir isim miydi? Hayır, tabii ki kullanılan bir isimdi ama dizisiyle beraber çok daha fazla kullanılmaya başlandığı için de açıkçası bir dizi özentisi ile isim koymuş durumuna düşmek istemediğimiz için de o ismi de eledik.
Evet. Aynen, o ismi de elemiş olduk zaten. Kriterler arasından çıktı. Ondan sonra dedik ki tamam, son bir ay kalana kadar biz karar vermiyoruz. Araştırmaya başlayalım.
Evet.
Sonra araştırırken Asil ismini duyduk.
Evet.
Çok güzeldi. Ben sesli harfle başlayan isimleri de çok seviyorum. Asil ismi çok güzel geldi kulağa. Böyle çevremizden de güzel tepkiler geldi. Ama böyle çok ağır bir isim gibi geldi, değil mi?
Ya anlam itibariyle kuvvetli bir anlam var, güzel bir anlam var.
Evet, çok güzel.
Ama işte bazı isimlerin de ağırlığı fazla olması da açıkçası beni tedirgin ediyor.
Evet.
Çünkü ya şöyle söyleyeyim, bir insanın hayatı boyunca duyduğu en çok, yani en fazla kelime kendi ismi.
Evet.
Yani başka hiçbir şeyi o kadar daha fazla duymuyorsunuz. Ve ister istemez de o ismin kişinin kişilik özelliklerinin yansıdığı ile ilgili de çeşitli bunlarla ilgili varsayımlar da var. Bana da kulağa mantıklı geliyor. Çünkü çok fazla duyduğum bir şey olduğu için ister istemez o ismin kişinin kişiliğiyle alakalı ufak da olsa belli nüanslarda etki ettiğini düşünmek çok mantıksız gelmiyor bana açıkçası.
Evet, bence de. Bir de hep şey kullanılmış, çift isim kullanılmış. Yani Asil olduğunda hep yanına bir şey eklenmiş. Mesela Asil Mert gibi mesela.
Hmm, evet.
Ondan sonra başka ne, ben Aslı'nın ismini de değerlendirdim. Buradan neden koymadığımız ve neden karar vermediğimizle ilgili bilmem, açıklama yapalım mı?
Ya ben hani <laughs> Fenerbahçe taraftarıyım.
<laughs> Evet.
<laughs> Onun etkisi var ama ben genel olarak Aslan ismini de çok fazla da beğenmiyorum.
Fenerbahçeli.
Hani ya elle tutulur bir şey söylemek istersem herhalde hani Fenerbahçe taraftarı olmamdan başka bir şey yok ama bilmiyorum.
Ben seviyordum aslında.
Hani genel olarak Aslan ismi bana biraz uzak geldi. Şöyle mantıklı düşününce de anlam olarak da çok mu kuvvetlidir?
Ne bileyim hani aslında bir hayvan ismi sadece.
Hani yani bir hayvanın ismi sadece hayvan isminden varsayaraktan belli bir işte anlam oluşturulmuş ama hani çok bence kuvvetli bir anlamı da yok.
Aslan. Evet, yok. Aslında yani en güçlü hayvanlardan birinin ismi sadece.
Evet.
O da kulağa hoş geliyordu. Ben değerlendirebilirdim açıkçası. Galatasaraylı olanlara <laughs> tavsiye edilir.
Ve ondan sonra dedik ki ya biz ne duyarsak duyalım. Bu az önce bahsettiğimiz isimlerden biri içimizde çok sindi, içimizde kalacak, çift isim de istemiyoruz. O zaman biz artık karar verelim dedik.
Evet.
Sen söylemek ister misin?
Ya aslına bakacak olursan videoyu başından beri seyreden birisi ne koyduğumuzu anlamıştır. Atlas ismini koymaya karar verdik.
Evet, doğru, onunla ilgili hiçbir şey söylemedik.
Evet, yani bir olumsuz bir şey söylemedik.
Aynen.
Atlas ismini beğendik.
Atlas'a karar verdik.
Anlam olarak güzel anlamının olduğunu düşündük.
Evet, okyanus ismi, dağ ismi.
Evet. Evet.
Mitolojikte bir hikayesi var. Ben onu da çok beğendim. Çok kısa hatırladığım kadarıyla bahsedeyim.
Hı hı.
Yunan mitolojisindeydi sanıyorum.
Evet.
Olimpos'a saldırıyor Atlas ve Zeus tarafından gök kubbeyi taşımakla cezalandırılıyor. Böyle çok uzun uzun bir hikayesi var tabii bunun devamında. İşte bu suçtan kurtulmaya çalışıyor falan filan ama tıpta da başımızı taşıyan ilk omura da bu sebepten dolayı Atlas ismi verilmiş.
Hı hı.
Mitolojik hikayesi de bizim hoşumuza gitti.
Evet, tam bir hikayesi var ismin.
İşte ilk omurumuzun, başımızı taşıyan ilk omurun isminin işte gök kubbeyi taşıdığı için Atlas omuru olması hoşumuza gitti.
Evet.
İşte okyanus ismi olması, dağ ismi olması, kumaş, Atlas kumaş ismi olması.
Hı hı. Evet, Atlas kumaş. Ya yani böyle çok kuvvetli bir anlamı var mı? Belki hani az önce saydıklarımıza göre belki çok kuvvetli bir anlamı olmayabilir.
Aslında anlam değil de hep isim. Okyanus ismi, dağ ismi, işte kumaş ismi.
Evet, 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 aynen. Aynen.
Anlamdan çok aslında bir şeylere hep isim olarak verilmiş.
Kesinlikle. Bir de A ile başlaması da benim için açıkçası güzel oldu.
Evet.
Hani belirleyici bir durum oldu.
Evet, sesli harf ben de sevmiyorum.
A ile başlayan isimleri seviyorum ben.
Aynen.
Söylemesi kolay.
Kolay. Bilindik ama daha çok çok kullanılmayan, ileride kullanılır kesin de çok yani.
Bilindik ama çok kullanılmayan bir isim. Evet, hani.
Mesela hani şimdi ben lisede öğretmenim. Lisede henüz hiç karşılaşmadım Atlas ismiyle.
Evet.
Yani o kadar büyük çocuklarda henüz yok. İlkokulda falan mutlaka vardır.
Hem böyle hem de söylendiği zaman da aa ne kadar değişik bir isimmiş de denmiyor.
Denmiyor ama aa güzelmiş.
Evet.
Evet olur.
Güzelmiş oluyor. İşte bizim için en önemli şeylerden birisi oydu. Hani değişik bir isim koyacağım derdine düşüp de tırnak içinde söylüyorum yani abuk sabuk bir isim koymamış olduk.
Evet.
Söylendiği zaman aa evet aslında güzel de bir isimmiş denilen bir isim olduğunu düşündük ve en sonunda Atlas olmasına karar verdik.
Hı hı. Evet, tek hece değil, üç harfli değil ama zaten erkek isimlerinde çok bulamadım ben öyle. İşte Cem var, Can var.
Evet.
Onlar da çok kullanılıyor. Ve hep bir şeylerin yanına ek olarak kullanılıyor. O yüzden çok erkeklerde tek hece. Son zamanlar çok Han konuluyor mesela ama ben Trakyalıyım.
Hmm.
O yüzden en büyük kriterlerden biri bu. H harfi içeren ya da H harfiyle başlayan isimleri de tercih etmedim. Özellikle etmedim yani.
Evet.
Han ismi mesela güzel aslında ama bizim için Trakya'da o An yani.
An.
Öyle kalırdı.
O yüzden biraz da benim için de uygun olsun istedim. Yani şu an Trakya'da yaşamasak da, çocuğumuz Trakya'da yaşamayacak olsa da yine de babam için, annem için bile zorlayıcı oluyor.
Evet.
Bazen ben de kaçırıyorum hızlı konuştuğumda H harflerini, özellikle böyle cümle içinde.
Zorlayıcı bir şey olabilirdi.
O yüzden onu da elemiş olduk ve Atlas'a karar verdik.
Evet, onu da elemiş olduk. Atlas'a karar verdik.
İçimize zaten çok sinmişti. Biz aslında daha cinsiyeti öğrenmeden karar vermiş olduk.
Biraz öyle oldu, evet.
Biraz öyle oldu. İçimize de çok sindi. Tulumlarını falan da hazırladık. Yani bir iki bir şey hazırladık. Onlara ayrı video çekeceğim. A harfini mesela tek başına kullanmak da çok güzel. İşte kapı süsünde sadece A harfi. Yani ne bileyim, güzel bir harf. Sesli harf.
Ya bir de şey var.
Ben sesli harfle başlayan isimleri seviyorum.
Bir isme karar verdiğiniz zaman olumsuz taraflarından çok olumlu taraflarını görmeye başlıyorsun.
Evet, güzel geliyor zaten.
Güzel gelmeye başlıyor. Onun için içinize sinen bir isim olduktan sonra mutlaka bir müddet sonra artık alışınca da bu isim doğru isim diyorsun.
Evet. Hitap etmeye başladıkça falan.
Yani biz kendimizce
Beğenmeyen çok, bir de çevremizden de olumlu etkiler geldi.
evet.
Birkaç pek istemeyen <laughs> oldu ama siz bilirsiniz de bağlandı <laughs> konu.
Evet.
Ama yine de hep çevremizden, arkadaşlarımızdan falan da güzel yorumlar aldık. Bizden önce arkadaşlarımız karar vermişti zaten. Yani Atlas demeye başlamışlardı.
Yani evet.
Biz daha karar vermedik. İşte belki başka bir şey duyarız dediğimizde işte Merve kutlama pastasının üstüne yazdırmıştı mesela. İşte mesaj atarken arkadaşlar işte Atlas nasıl falan gibi şeyler geliyordu.
Hmm. Evet.
Ya da erkek olduğunu söylediğinde mesela işte Atlas geliyor o zaman gibi yorumlar da oldu.
Evet.
O yüzden zaten çevremizde baktık karar verdi ve hitap ediyorlar. Biz de söyleyelim artık bari dedik.
Evet.
Aramızda en azından bir ismi olsun. Böyle isminin de hikayesi bu şekilde olmuş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Dediğim gibi kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.